Okan?
Abi.
Ne oluyor?
Bora kaza geçirmiş. Yaman abim de yanındaymış. Şimdi onu böyle tutuklu tutuyorlar.
Polisler öyle söylüyor. Yaman yapmadığını söylemiş. Yapmadım diyorsa yapmamıştır.
Doğru. Yaman böyle bir konuda yalan söylemez. Yapmadım diyorsa yapmamıştır Güneş.
Tamam. Ben bir emniyet müdürüyle görüşeyim, bakalım ne yapabiliyoruz.
Hı hı.
Her şey benim yüzümden oldu ya.
Okan, Okan tamam oğlum, yüklenme kendine.
Ya ne yüklenmeyeyim abi, ne yüklenmeyeyim ya? Ya benim Yaman abim içeride şu anda, hem de Allah'ın belası Bora yüzünden.
Allah'ım ne olur etsin.
Yaman abim benim için dünyanın en önemli insanlarından biri. Sen hep uzaktaydın. Yoktun ama o benimleydi. Benimle birlikteydi ya. Biz birlikte ağladık. Birlikte güldük. Birlikte beraber birbirimize destek olduk. Abi o her şeye rağmen sırf ben hapse girmeyeyim diye o ömür boyu acı çekmeyi göze aldı. Ya Feroş'undan vazgeçti.
Tamam.
Ben hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlandı böyle.
Ateş. Ateş Yaman'ı kurtar. O acı çekerse ben ölürüm.
Tamam, merak etme. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Seni suçlayabilecekleri hiçbir kanıt yok ellerinde Yaman, merak etme. Araban temiz çıkmış. Darp izine rastlanmamış. Kamera kaydı desen, şahit desen yok. Üstüne ambulansı sen aramışsın. Başkomiserle konuştum, seni yakında salacaklardır, merak etme.
Benim acilen çıkmam lazım. Feraye'nin bana ihtiyacı var.
E Feraye yukarıda.
Geldi mi? Burada mı?
Hı.
İyi mi peki?
Yani konuşmadık ama iyi görünüyordu. Ben birazdan geleceğim tekrar.
Tamam.
Yaman nasıl, iyi mi?
Gayet iyi, merak etmeyin. Yakında da bırakacaklar.
Vallahi ya. Vallahi Allah razı olsun senden. Sen harbi kızsın ha.
Ne zaman çıkar peki?
Yani bence yarına bırakırlar.
Geceyi içeride mi geçirecek yani? Ne yapar içeride, ya bir ihtiyacı olursa?
Vallahi bana senden başka bir ihtiyacı varmış gibi görünmedi. Ya bu arada Güneş ben. Ateş'in arkadaşı. Bu olayda da Yaman'ın avukatı olarak buldum kendimi.
Teşekkürler. Ya yok, benim iyi olduğunu kendi gözlerimle görmem lazım. Girebilir miyim ben içeri?
Feraye, avukatından başka kimseyi almazlar içeri. Değil mi Güneş?
Evet, öyle.
De bir, bir bakayım, bir konuşayım. Belki bir şey yapabilirler. Geliyorum şimdi.
Yaman.
Sevgilim.
Temas yok yalnız.
Onlara biraz izin verelim mi? Olur mu?
Beş dakikanız var.
Of, aklımı kaçıracaktım seni görmeseydim.
Sen bir de bana sor. Abin arıza çıkarmış. Gelemedim de yanına. Vallahi parmaklıkları sökecektim. İyisin değil mi?
Ee, sadece eve dönmemi istedi. Ortalık yatışıncaya kadar.
Az kaldı bir tane. Şu Bora bir kendine gelsin. Uyansın.
Yaman, asıl konuşmamız gereken de bu. Bora'ya ne oldu? Kim yaptı?
Şimdi anlatamam sana. Hala Bora'nın hayatını kurtardığıma inanamıyorum. Ama bizim için izin verdim. Bora Aleyna'nın bebeğiyle ilgili konuşacaktı. O yüzden buluştuk.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen? Kimmiş o?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Fırsat bulamadı anlatmaya ama gebermesi zerre umurumda değil. Sadece bana o gerçekleri anlatmadan hiçbir yere gitmeyecek.
Yaman. Bak, sakın bir delilik yapayım deme. Onlar tehlikeli insanlar. Bizi düşün, geleceğimizi düşün. Tamam.
Ya benim aklımda, fikrimde senden başka bir şeye yer var mı?
Yaman.
Pardon ama çıkmamız lazım.
Ben geleceğim. Geleceğim. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Hiç gerek yoktu. Ben giderdim kendim.
Olur mu canım öyle şey? Ya Feraye. Benim sana bir şey sormam lazım ama bu soruyu sormak ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Neden döndün abinlerin yanına?
Öyle olması gerekiyor bir süre.
Bir şey olmuş. Belli. Ne oldu?
Oldu. Saklamanın bir anlamı yok. Öğreneceksin nasılsa. Aleyna ile Cemile. Önce evime gelip rezalet çıkarttılar apartmanda. Ev sahibi kovdu bizi evden. Bildiğin attı yani.
Ee?
Sonra okula gitmişler. Bölüm başkanına ahlaksız olduğumu söylemişler. İşimi de kaybettim. Öyle. Koskoca bir hiçliğin ortasındayım yani.
Nasıl yaparlar böyle bir şey ya? Nasıl?
Yaptılar. Yaman içeride kalırsa daha beterini de yapacaklar. Nefes aldırmayacaklar bana yani.
Hiç kimse sana dokunamaz. Yaman güzel güzel içeriden çıksın da. O gelene kadar ben buradayım zaten. Hadi.
Teşekkürler.